Bir kaybımız var. Ee, enteresan bir kayıp. Ee, stüdyomuzda Mehmet Altıngeyik var. Ee, önümüzdeki yıl tıp fakültesinden mezun olacak erkek kardeş. Ve bu yıl mezun olan doktor adayı ablasını aramak için stüdyomuzda. Canım benim, hoş geldiniz. Siz iki kardeş, ikiniz de Akdeniz'de tıp fakültesinde mi okuyorsunuz?
Evet, ailemizin yanında.
Aferin size ya. Bizim aradığımız kızımız yirmi dört yaşındaki Duygu Eda Altıngeyik. Efendim, cumartesi günü şey varmış, kep töreni mi vardı?
Ha, mezuniyet provası vardı, gidemedik.
Provası. Yani cumartesi günü mezuniyet provası vardı, cuma günü kayboldu ablam.
Aynen.
Antalya Kepez'den kaybolmuş, dört gündür haber alınamıyor. Ee, peki niye kayboldu? Yani evde bir tartışma mı oldu, bir şey mi oldu? Ekranda da fotoğrafını görüyorsunuz artık. O doktor, yazık stüdyodaki çocuğumuz da doktor adayı.
Yani her zamanki rutin gibi bir şeydi yani. Biz zaten sürekli tartışırız. Yani ailenin bir rutini de bizim yani.
Tartışma mı?
Aynen.
Olabilir. Kim kimle tartışıyorsunuz?
Evet.
İki kardeş mi tartışırsınız?
Yok, ikimiz değildik de yani bu sefer kuzeniyle ta- şeydi böyle yani. Laf attı kuzeni, o da laf attı falan. Önemsiz bir şeydi. Sonra bana dedi işte.
Onu da söyleyelim yani bir şort giyme meselesi olmuş. Şortu beğenmemiş falan filan değil mi? Bana anlatılan o yani. Aslında çok önemli bir mevzu değil yani.
Aynen, herhangi bir eleştiri işte yani yaşam tarzıyla alakalı. Çok önemli değil. Onun dışında bana niye destek olmadınız dedi. Ben de dedim ki yani bence iyi bile oldu dedim bir insana cevap vermesi dedim. Çünkü o da biraz suçluydu. Laf atıyordu durduk yere yani. Ee, benim de içim yağlı dedim öyle bir insana cevap verince dedim. Genelde çünkü ona kimse cevap veremez. Laf atar geçer yani. Ondan sonra o da herhalde bir kimse destek çıkmayınca bir üzüldü herhalde. Ben eve yürüyerek gideceğim dedi galiba babama. Yani yürüyerek eve doğru gidiyormuş. Halam söyledi yani eve doğru gittiğini. Yolun gidişatı öyle, ilerisini tabii ki de bilemiyoruz. Ondan sonra yani haber yok. Kamera kayıtları falan geldi daha yeni, bilmiyorum. Araştırıyor polisler. Ama çok bir hiçbir şey iz yok yani.
Yani kuzeniyle tartıştı. Kuzeniyle tartışırken siz kendi aile fertleri olarak niye destek çıkmadınız dedi. Hani anladığım kadarıyla bu herkese laf söylüyor. Sen...
Ba- bana söyledi bunu, herkese söylemedi. Bana söyledi.
He?
Niye destek çıkmadınız dedi.
He.
Ben de bilmiyorum. Yani keşke öyle demeseydim belki eve yürümezdi belki o zaman. Pişman oldum ama yani nereden bilebilirdim ki hani kısa mesafede başına bir şey gelebileceğini. Köylük yer.
Hangi köyden bahsediyoruz?
Ee, Kepez, Varsak.
Ee, galiba orada seracılık yapılıyor değil mi senin?
Evet evet. Annem bab-
Çünkü orada fotoğrafları da var e, ablanın.
Evet evet.
E, köyden fotoğrafları da var. Ya peki gittiği mesafe ne kadar?
Bir buçuk kilometre en fazla. Yani birkaç tane yol alternatifi var ama hangisinden gitmek isterse, canı sıkılırsa bir buçuk kilometre seçer. Belki bir nokta iki kilometre seçer. Birkaç tane yol var yani. Biz arkadaşlarımızla gezdik orada biraz. Kameralar nerede var diye baktık böyle.
Değiştirin fotoğraflarını.
Kameralar nerede diye falan baktık. Araştırdık kendimiz. Arkadaşlarım hepsi zaten Twitter'da falan tag oluşturmaya çalıştı. Yani T T falan yapmaya çalıştılar. Ee, Instagram'da falan paylaştık ama hiçbir haber yok.
Ama bana çok enteresan geldi. Koca kız.
Bana da. İnanın her yolu denedim, o yüzden buraya gelmek zorunda kaldım yani. Hiçbir şekilde ben kendi imkanlarımla her şeyi denedim. Bütün arkadaşlarım seferber oldu yani ama bütün üniversitemiz tıp fakültesi sefer, seferber oldu ama olmadı yani.
Hani gideceği yerde değiştirin arkadaşlar fotoğrafları da. Hayır, gideceği yer de belli. Yani okula gider. Ne bileyim okuldan bir arkadaşına gider.
Hepsini araştırdım ben. Bütün arkadaşlarımı biliyorum yani. Bilmediğim bir arkadaşı varsa diye internete koydum.
Değiştirin.
Herkes görsün diye. Yani görmemiş olma ihtimali yok yani bence. Telefonunu, herhangi bir telefona ulaştığı anda bu haberleri görmeme ihtimali yok.
İşte bu da güvenlik kamerasına takıldığı görüntü.
Evet, bu o yani. Onun yürüyüşü. Tanıyorum yani.
Ha, bu bayağı kızmış öyle gitmiş yani.
Hmm, o kadar kızacak bir şey de yoktu ama biraz yürüyüş yapmak istedi herhalde. Ama işte birisi acaba aldı götürdü mü? Yani bir şey mi oldu, başına bir şey mi geldi? Biz şüpheleniyoruz şu an. Şu an çoktan bize haber vermişti yani. Normalde çok daha büyük kavgalarımızda ben teyzemlerde kalacağım diyordu mesela.
Enteresan.
Vallahi ne bileyim şimdi bu kadar eğitimli bir insanın
Yani
Aklı başında hekim olmuş.
dört gündür haber vermeden e, gitmesi. Yani gidebilirdi ama en azından birini arayıp derdi ki ben şuradayım derdi.
evet, hepimizin numarasını ezbere biliyor hepimizin yani. Bir yoldan birisini çevirse bile o bize ulaşabilir.
Ha yanında şey de yok, para falan da yok.
Telefon da yok.
Telefon da mı yok?
Hiçbir şey yok. Ya köy içi nasıl olsa biz de öyle telefon çok köy içinde her zaman kullanmayız zaten yani. Öyle yani sürekli yanımızda bir bağımlısı gibi telefon taşımanın da bilmiyorum.
Ya buralarda çok net gözükmüyor. Sen kıyafetinden falan mı tanıdın?
Yok, yürüyüş tarzından, kafa hareketlerinden falan, el, elinin kafasını kaş, kaşıması falan.
Ama burası sizin köye ne kadar mesafede?
Bilmiyorum, buranın neresi olduğu hakkında bir fikrim yok. Kamera kaydı nereden geldi bilmiyorum. Ama biliyorlardı mutlaka o da kamera kaydını alan kişiler.
Ha, ay bunalıma falan girdi belki de. Anacığım siz de çok ders çalışıyorsunuz.
Yani beni seven yok mu acaba mı dedi acaba bilmiyorum.
Ha?
Beni seven yani
Çok da tatlı çocuk ha. <laughs>
yani ben de çok pişmanım kendi adıma yani. Bilmiyorum. Keşke öyle demeseydim.
Ama canım öyle her demeyle olmaz o iş yani. Senin öyle demenden dolayı gider mi?
Yani gitmez kesinlikle, ben bundan eminim. Şu an kesinlikle haber vermişti. Bence o yüzden zaten buraya geldim. Yani normalin aksine bir şey olduğu için bundan şüphelendim ve erkenden müdahale etmek için buraya geldim.
Çok iyi yaptın çünkü bence e, diğer fotoğrafını verin arkadaşlar. Bu konuşurken vermeniz gereken de. Ay bu arada söyletmeyin ne olur, kendimden sıkılıyorum ya.
Mezuniyet çekimleri bunlar işte.
Hı.
Şeyleri falan çıktı mı, nerede görev yapacak falan filan?
Yok, henüz TUS sınavına girmedi. TUS sınavına girecek Ağustos'ta. Haftaya mezuniyeti var galiba son.
Sonra kura çekecek herhalde.
Acaba ondan mı sıkılıyor ya? Bak çok ders çalışmak da insanı bunaltıyor.
Yok. TUS'a pek çalışmak çalışmadı yani. İstemedi çok. Sıkıldı artık beş yıldır çalışmaktan. Bir sene biraz artık mola verdi.
Mecbur hizmete mi gidecek?
Ya muhtemelen bir yere atanacaktı ve gidecekti ama daha atamalar gelmedi yani. Eylül ayına geliyor sanırım. Emin değilim.
Yani efendim oldukça enteresan bir kayıp. Anladığımız kadarıyla biraz onun kafası kızmış.
Böyle yapmazdı kafası kızsa bile işte. Yani kesinlikle şu an haberimiz olmuştu çoktan.
Ama sen de doktor sayılırsın yani var mıydı ablanda son zamanlarda ne bileyim bir uykusuzluğu, yemesinde problem, bir ne bileyim farklı bir eğilimi, yönelimi?
Yok, her şey her şey dört dörtlüktü yani. Babam araba aldı mezun olduğu için. Yeni arabasıyla mezuniyete gidecekti hep beraber. Mutlu bir şey vardı.
Ha normalde eve gitse aslında arabasını da alıp çıkabilir. Şimdi böyle yürüyorken görüyoruz ama.
Evet, eve girer anahtarla falan. Yani açar anahtarı evden arabaya binebilir yani, diğer arabaya.
Ya inşallah bir arkadaşına falan gitmiştir. Allah Allah.
Araba da evde. Onlarda bir şey yok. Maalesef. Keşke alsaymış arabayı da almamış yani. Baktık eve. Hepsi yerde. Motor bile almamış evden. Yani bilgimiz çok az. Yani nasıl?
Fotoğrafı verin.
Bilgi kaynağı çok az yani. Hiçbir şey yok neredeyse ama
Efendim valla inşallah bir göreniniz bileniniz vardır. Duygu Eda Altıngeyik. Antalya'da dört gündür dışarıda olmayacağına göre bir yere gitti, üzerinde parası da yok, telefonu da yok, arabası falan da var, arabasını da almıyor. Ailesine kızıyor, yürüyor gidiyor. Bulur onu Antalya e, emniyeti.
ya kızacak bir sebep yoktu bence. Yani buna o kadar kızmayacağını ben tanıyorum, biliyorum yani.
İşte o yüzden
Yani farklı bir bunalıma girmiştir. Çünkü biz hekimler için, e, hele ki işte hekim olduğunuz dönemde o mezuniyet törenleri, diplomayı almak, onlar çok önemli e, şeylerdir.
Evet evet. Stresli olabiliyoruz.
Hani onları bırakıp gidecek, onlardan vazgeçecek kadar ne oldu da kızdı, biraz endişe
evet. Yok herhalde onun
Ya
verici geldi
başka
yürüyüş yapmayı
bana.
bir...
severdi zaten.
Ha?
Yürüyüş yapmayı severdi zaten. Öylesine bile yürüyebilir yani. Biz de, ben de çok yürüdüm.
Ama dört gündür de yürüyecek hali yok herhalde. Dört gün olmuş be çocuğum.
Yani tabii canım o sıkıntı zaten. Yani o gün yaptığı hareket bir şey, bir sebebi yok yani. Öyle yürüyüş yapmak istedi ama işte dört gündür niye yok o sıkıntı.
Ha, yani sen diyorsun ki o yürüyüş yapmak için çıktı ama başına bir şey mi geldi? Biz ondan endişeleniyoruz.
Evet, ben o yüzden şüphelendiğim için buraya geldim yani. Hatta başka seçeneğim kalmadı yani. Başka bir olasılıkla biraz şey yapmaya çalıştım. Akrabaların hepsini gezdim, hiçbirisinde yok.
Çok iyi yaptın. Yani herhalde bir arkadaşında falan. Yani belki şimdi şöyle bir şey de var. Şimdi bu kız gitti bir arkadaşına, ben sende kalayım mı annemlere kızdım dedi. Şimdi arkadaşı da bilmez ne olduğunu, en azından burada görüyordur, bize bir haber versin. Yani inşallah öyle bir şeydir. İnşallah gitmiştir bir arkadaşının yanında kalmıştır.
Ama sosyal medyada yaydık. Yani görmemişler mi de bilmiyorum. Herkes gördü bu haberi neredeyse.
Dur bakalım, izleyicilerimizden rica edelim. Özellikle o güvenlik kamerası görüntülerini bir öğrensenize neredeymiş. Onu bir daha gösterelim biz. Yani neresiymiş orası? En azından oradaki izleyicilerimizden rica ederiz. İki tane mi görüntü var? Allah Allah.
Burası kasap sanırım ya. Ama emin değilim, bilmiyorum.
Sizin köydeki mi?
Olabilir.
Öyle gecenin karanlığında yürüyor.
Araba niye geri dönüyor gibiydi, ben onu anlamadım.
Evet, ben de ona dikkat ettim.
Yani plakası falan bulunursa bir...
Siz bu görüntüleri nereden aldınız? Kendiniz mi buldunuz?
Bilmiyorum, bana şey yani arkadaşlarımın hepsi uğraşıyorlar, akrabalar falan.
Onlar atıyorlar.
Aynen.
Hakikaten o araba ne? Ya işte kardeşim zaten sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Yoksa git istediğin yerde yürü. Antalya'da şimdi ne olacak? Hava sıcak. Bak şimdi mesela ama işte birisi birisi birisini gördüğü zaman şimdi illaki bu araba bunun için dönmüştür diye söylemiyorum ama işte böyle yolda da yürümek tehlikeli.
Niye o anda döndü tam o anda? Yani bilmiyorum o arabanın ne olduğunu da.
Şimdi bu görüntülerin devamını başını sonunu arkadaşlarımız bir bulsunlar da mesela sabaha karşı saat dört elli bir. İşte dediğim bu ya, ya insanlar istedikleri saatte istedikleri gibi özgürce yürümeliler istedikleri yerde ama bir tek Türkiye'de değil dünyanın birçok yerinde bu, bu müsait buna müsait değiliz yani.
Köy köy yeri aslında. Bizim köy öyle bir yerde ama zamanla bilmiyorum artık. İnsanlar mı bozuldu bilmiyorum. Devir mi değişti artık bilmiyorum yani.
Ay vallahi sana bir şey söyleyeyim, bizim bir tane Fatma vardı ya. O böyle içimi yaralamıştı. Fatma Toprak'tı değil mi? Yok. Uyanık uyanık.
Uyanık.
İşte o da köyde evet lahanasıyla beraber arabaya işte köy yan komşusuna el kaldırdı. Yan komşusu işte.
Ya bir de şey görgü tanığı var ama emin değilmiş galiba.
Neyse.
Oradaki bir güvenlik çalışanı varmış. Kepez Masal Parkı diye bir yer.
Hı.
O olduğuna emin değil. Bir tane kız vardı. Taksiye bindi gitti demiş yani. O saatte de çok gezen olmaz. Belki o bir faydası olur.
Aslında bir erkek arkadaşı da varmış. O da doktor adayı değil mi?
Evet evet arkadaşım benim.
Yani onda da bir şey yok. Onda da değil.
Hı hı.
E insan kızsa kime gider? Erkek arkadaşına gider.
Yok bizim aileler zaten öyle şey olmaz yani. Erkek arkadaşına gitme falan olmaz.
Ya hayatım şimdi erkek arkadaşın gitmedi.
Yani
Kızdın mı kime gideceksin? Yani ben çıktım gel diyeceksin, ona gideceksin.
yok o da araştırıyor zaten şu an bize yardımcı oluyor. Üniversitede falan araştırma yapıyor o arkadaş da.
Ha şu videoyu da bir izleyelim. Aslında YouTube'da videolar belki yani izleyicilerimiz açısından da.
Bugünkü konumuza girmek için sabırsızlanıyorum ve bir an önce size konumuzdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, dün bir oturumda bu konudan çokça bahsedildi. Dedim ki ben bunu YouTube videosunu çekeyim dedim. En sonunda öyle bir karar aldım ve çok çarpıcı, çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Ee, bugünkü konumuz ilişkide yapılan majör hatalar. Yaklaşık dört madde sayacağım size.
Tabii burada bahsettiğimiz her şey benim kendi deneyimlerim olduğu için e, herkeste farklı etkiler yatacaktır. Kimisinde güzel bir etki, kimisinde de etkisiz olacaktır. Çok fazla komplikasyon olacağını da düşünmüyorum. Uygulamanızı tavsiye ederim. Tabii kendim de aynı şekilde. Kendime de tavsiye ediyorum aynılarını. Burada hiçbir zaman tek taraflı bir şey yok. Yani bu kanal siz bu hataları yapıyorsunuz diyen bir kanal değil. Ben de bu hataları yapıyorum. Arkadaşlarım da aynı hataları yapıyor. Hepimiz bu hataları yapıyoruz. Daha doğrusu yaptık. O yüzden şu an size anlatacağım maddeler bir deneyim. Her deneyim herkeste farklı etkiler yaratır. Dolayısıyla isteyenler beğendikleri maddeleri, kendilerine uyan maddeleri uygulamakta özgürler. Tabii deneyimlerinizi burada paylaşabilirsiniz.
Evet, böyle YouTube kanalı varmış, orada da videolar çekiyor ama farklı farklı arkadaşların söylediğine göre. Allah Allah. Biraz sanki yürürken kendinde değil gibi ama ya, öyle mi yürüyor? Ben hakikaten endişelendim bu kayıptan. Yani şimdi hani bu on dört yaşında kız birine aşık oldu da kaçtı gibi bir kayıp değil yani.
Dalgın yürüyordu biraz.
Doktor kız niye?
Aklı başında, iyi eğitim almış.
Aklımda çok şey vardı belki de. Ertesi gün me- mezuniyet provası var. Bir sürü şey düşünürken belki öyle yürüyor olabilir belki. Ama normalde biraz daha canlı tabii. O gün düşünceli olduğunu düşünüyorum ben. O yürüyüş tarzı biraz düşünceli yani. Ne yapsam ben, ne etsem ben gibi.
Ama yürümesi falan normal mi yani? Onun öyle mi yürür?
Yok, çok düşünceli demek. Bilmiyorum. Ya düşün, düşünceli yürüyüş tarzı bu.
Hayatım senin de eğitimin bu alanda ya, şimdi ben sana o yüzden söylüyorum. Sen de kardeşinin, ablanın anlarsın bakışından, işte bir yemek yemesinden, bir şeyinden, yani normalden bir farklılığı var mıydı?
Ha. Ya diyorum işte düş, düşünceli bir yürüyüş tarzı. Düşünürken öyle yürüyor bazen.
Hayır ama o hemen o gün işte olmaz o kavgadan önce de sen onu fark edersin. Yemesinden, içmesinden, uykusundan, tavrından, ne bileyim bir şeye takıntısından.
Yani son dönemlerde bir değişiklik hissettin
Hani psikiyatride okuyorsunuz yani
Yok, son
mi?
siz.
dönemde her şey normal ya.
Yani hiçbir değişiklik
Allah Allah.
Ya mezuniyete, mezuniyete gideceğiz ertesi gün.
hissetmedin onun davranışlarında.
Pro- provasına gideceğiz. Yeni araba aldık mezun olduğu için me- mutlu oldu bayağı bir.
Evet doğru söylüyorsun.
Ben de yeni, be- benim de kaybolduğu gün altıncı sınıf olduğum açıklandı.
Mutlu, erkek arkadaşı var.
Mutlu olmuştuk hatta iyice. Yani evet.
E sen de sınıfını geçtiğini öğrendin.
Bütünleme sonucum açıklanmış o gün. Sevinmiştim bayağı bir.
Size de aferin ya iki kardeş. Vallahi gurur duydum. Bakar mısın iki kardeş, abla kardeş. Aferin size. Ha, bakalım dur inşallah Antalya'daki izleyicilerimizden haber bekleyelim. Ya inşallah öyle bir şey olmamıştır ama yani bir şey olur ya, yüz on iki acil servis, bir kaza, bir trafik kazası, ne bileyim bir olay, bir şeye karışmıştır. Yoksa bu kızın evine dört gündür geri dönmemesinin nasıl bir anlamı olabilir? <laughs> Ama bir arkadaşındaysa da hani e, bence el altından da olsa haber vermek gerekiyor aileye. Ne olursa olsun bu kadar aileyi endişeye sürüklemenin
Bence biraz acele edilmeli bu konularda. Mesela ne bileyim bin tane boş polis yok mudur be- mesela bir illaki bir işi olmayan. Bir anda bir yere böyle komple talan etseler ortaya çıksa hemen. Her, her, her kaybedilen dakika önemli çünkü. Bilmiyorum.
Çok haklısın. Onun için bin polise ihtiyacımız yok zaten. Ee, güvenlik kamerası görüntülerinden takip ederek ki o da kolay bir iş değil ama ee, Antalya İl Emniyet Müdürümüz de her zaman programımızda yaşanan konuları sıkı sıkıya takip, takip eden bir müdürümüz. Zaten haberdardır ama haberdar değilse de e, olayın bu boyutundan şimdi artık haberdar olmuştur diye düşünüyorum. Murat Müdürüm inşallah e, konuya el atacaktır. Bana enteresan geldi. Çok da üzüldüm. Ya şöyle üzülüyorum. Yani on dört yaşındaki biliyorsun on altı yaşındakine kaçtı. on yedi yaşındaki yirmi yaşındakine kaçtı ama şimdi bu kadar doktor kız niye evdekilere kızsın da her şeyini bıraksın? Kızın bir sıkıntısı var. İnşallah sağ salim bulalım da ondan da öğrenelim. Yani normalde olmaz.
Bence yok bir sıkıntısı ya. Yani ben yürüyüşünde bir sıkıntı görmedim.
Sabah beşte yürür mü yavrum o sıkıntısı olmayan adam?
Sabah beş değil. Akşam on bir gibi.
Ama bunun gece yarısı da var, sabaha karşısı da var.
Tamam da normal mi yani?
Dört gündür sokakta bu kız normal olarak.
Ha bu bu video sabah beşte mi?
Ha. dört elli birde kim yürüyecek sabahın dört elli birinde sokaklarda böyle?
Evet.
Ben şimdi iyice şaşırdım. O saate dikkat etmemiştim.
Zaten kısıtlama da var herhalde. So- yani kısıtlamadan dolayı sokaklar da boş yani.
Bu
Emin misin ablan olduğundan? Yani yüzde yüz eminim diyebiliyor musun?
ya görüntü kalitesi çok kötü. Benzer yürüyüşte bir insan tabii ki de olabilir. Ama bence o yani yüzde doksan. Ama saat beş olması çok ilginç gerçekten.
Yani yürüyüş şeklini falan gördüğün zaman tanıman lazım.
Evet tanırım yani. Büyük ihtimalle o yani.
O mu değil mi?
Evet.
Peki girelim
Benziyor yani yürüyüşü falan
Öte...
reklamlara ve
ablan.
Aynen.
Konya'ya doğru yola çıkalım. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.